Cem Özkök'le Laf Çok.
Evet, herkese merhaba. Bugünkü konuğum canım Şimal'im. Hoş geldin.
Canım Cem.
Ne kadar güzel gözüküyorsun ya.
Hoş buldum. Ay teşekkür ederim. Öyle mi gerçekten?
Hep güzelsin, daha da güzelleşmiş ama yani.
Sağ ol. Ay çok mutlu oldum. Bunu duymaya çok ihtiyacım var.
Hem fitsin, hem güzelsin, hem enerjiksin.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Şimal'in bizim tanışmamız bir farklı bir hikayemiz var bizim. Ee, tabii ki sahnede, her zaman olduğu gibi o devleştiği sahnesinde.
Hı hı, evet. <chuckles> Canım benim.
Ve ben öndeyim, ben böyle Şimal, Şimal falan.
Evet.
O kadar güzel bir hani enerjimiz oldu ki o günden beri. Zaten kendisi hani enerjisi de çok hem güzel, hem kalbi güzel, hem kendisi güzel.
Eksik olma.
Ama sahnede gerçekten hani her sanatçı devleşir çoğu ama sen başka bir enerjin var senin. Ve ben ilk izlemiştim, çok oldu.
Öyleyse çok mutlu olurum, gurur duyarım. Hı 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 hı.
Yani ben dedim ki ya nasıl bir şeydi ya bu sahne dedim. Nasıl her şarkıyı söylemesi falan yani efsane. <laughs> Rahat şey oldum hani nasıl öveyim şaşırdım yani.
Çok güzel, çok güzel, çok mutluyum. <laughs> Canımsın, çok teşekkür ederim.
Gerçekten çok başarılısın.
Zaten amaç sizleri etkilemekse demek doğru.
Fazlasıyla etkiliyorsun.
Çok mutlu oldum.
Fazlasıyla.
Çok sağ ol.
Fazlasıyla. Evet, e, tabii ki hayatın gerçekleri de var. Her şey çok güzel e, olmuyor hani hepimiz için.
Evet. Maalesef.
E, ama her şey bir sınav bence hayatta. Ben çok inanırım.
Kesinlikle.
E, her şerde bir hayır olduğunu da çok inanan biriyim. Hani eminim sana kattıkları da yani bu hastalığın hani ismini bile söylemek istemiyorum.
Çok. Hı hı, hı hı.
Biraz hani enerji ben çok çekmeyi sevmem öyle şeyleri.
Hı hı.
Ee, ama çok güzel haberle başlamak istiyorum. Son altı desem neyi?
Son altı. O kadar mutluyum ki Cem.
<laughs> Dün seni izlerken de öyle dedim ki oh çok şükür ya.
Ah.
Seni gerçekten hani en başından beri hep takip ettim, hem yazdım. Hani sen böyle iyi haber verdikçe şey yapıyorum ben böyle ya gördünüz mü duydunuz mu falan böyle çok mutlu hani oluyorum. Hani ailemizin bir parçası oldun hepimizin, takipçilerinin, ee, insanlar hani bir ışık, bir güç oldun sen.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Gerçekten çok güçlü bir kadınsın bir kere her şeyden önce.
Teşekkür ederim. Umarım öyleyimdir. Umarım dışarıdan öyle duruyordur.
Öylesin, öyle gözüküyorsun.
Kendi içimde yıkılmışlıklarım tabii ki de oldu dönem içinde. Çünkü çok, çok zor bir süreç. Çok sabır isteyen, sürekli bir geri sayımın var bir kere. Kemoterapi alıyorsun, geri sayımdasın.
Geri sayım.
Ameliyat için geri sayımdasın. İyileşmek için geri sayım, ışın tedavisi için geri sayım. Ee, sahneye dönmek için bile şu an geri sayımım var. Hayatım geri sayımlarla dolu ama en kötü geri sayımı geride bırakmanın mutluluğu içindeyim açıkçası.
Evet. En ağırlarını, en kötülerini sen yani geride bırakmanın bir mutluluğu vardır.
En önemli. Evet. Evet. Ama artık e, bu hikaye benim için e, ve bunu askerlik anısı gibi her yerde anlatıyorum Cem.
Evet.
Asla bundan çekinmiyorum. E, belki sen benim canımsın, hep görmüşsündür. E, kel sıfır, hiçbir yerde kıl tüyü yokken bile paylaşımlarımı yaptım.
Evet, o doğallığınla bu çekti işte insanları da.
Çünkü yapmak zorundaydım.
Neyse o yani.
Belki de evet, belki de misyonum buydu ve birçok insana kalbine dokundum.
Örnek oldun. Evet.
İnanır mısın hiç tanımadığım insanlarla e, Sosyal medyada FaceTime yaptım ben, kanser hastası olan.
Ya, onu bilmiyordum.
Ee, evet, çok, evet ve onlarla e, Şimal abla ben intihar etmek üzereyim, sen bu kadar özgürce kendini paylaşıyorsun, ben niye paylaşamıyorum deyip ailesini araya katıp benimle FaceTime yapan e, küçük çocuklar dahi vardı.
Ay, ne kadar güzel bir şey. Ay, ne kadar güzel. Bak çok etkilendim ya. Ne kadar güzel bir şey.
Evet, aslında nerelere dokunduğumuzun, bir paylaşımın nereye gittiğinin farkında değiliz. Hep zannediyoruz ki güzellikler paylaşıyoruz, işte kıyafeti paylaşıyoruz, o yukarı kaydırlarla bir yol buluyor.
Değil mi? Değil.
Hayır, aslında değil.
Hayat o değil ki zaten. Hayat değil ki.
Sen de sağlıklı şeyler paylaştığında aslında nerelere dokunduğuna inanamazsın.
Onu söyleyecektim. Ben de bunu bu vesileyle insanlara neler katabileceğimi ve kattığımı gördüm. Çünkü o kadar güzel böyle geri dönüşler hani oluyor ki diyorum ki Allah'ım çok şükür bana bu bilinci vermişsin şu an.
Evet. Evet. Evet.
Evet.
Ben bile senin tariflerinden yola çıkarak bir şeylerle beslendim.
Ya canımsın. Çok teşekkür ederim.
Çünkü kemoterapide birçok şey e, yasak. E, ve senin o sebzelerle yaptığın o birleşimleri, aa screenshot, screenshot sürekli alıyordum. Bir şeylerle match edip beslendiğim zamanlar var.
Ay çok mutlu oldum.
Aslında nerelere diyorum ya dokundun.
İşte insan hani mesela ben haberim yoktu bundan. İşte haberimiz sen de öyle.
Ya.
Haberimiz olmadan kimlerin hayatına nasıl dokunuyoruz bu bilinmiyor.
Evet. Evet. Of.
Mesela sen şimdi bu sağlık hani olayından önce bu denli böyle doğal paylaşımlar paylaşıyor muydun?
Asla.
Evde mevde makyaj o bu.
Asla. Asla. Hep makyaj, hep bir...
Bu sana nasıl kattı değil mi? Ne kadar başka bir şey yani.
Çok.
Hayatın gerçeği buymuş. Biz bundan korkmuyoruz.
Evet.
Bak ben böyleyim. Siz de böylesiniz ya da olabilirsiniz ve düzeleceksiniz.
Olabilirsiniz her an diye. Ve inanır mısın ben çok sağlıklı beslenen, çok spor yapan, kendine çok özenen, saçına kıyafetine bakımsız, yani markete gitmeyen bir kadınken dışımı süslerken içimi unuttuğum bir dönemi yakaladım.
Evet.
O dış içimi unuttuğum dönemde de işte bu hastalık e, nüksetti ve e, bakımın aslında içten geldiğini anlayan bir boyuta geçtim.
Evet. İşte şu an işte ben o bilinçteyim.
Senin yaptığın gibi.
Yani her şey boşmuş yani.
Evet, çok güzel bir şey bu, çok. Evet, her şey.
Giyim, kuşam, o bu. Ee,
Güzel görünme çabası. Ay dur eyelinerım kötü oldu, ben böyle hikaye atamam.
değil.
Ne demek ya? At. Ben özgürleştim. Ben hastalıkla birlikte özgürleştim. Ben ne paylaşırsam şu an mesela, e, doktorlarım artık yazıyor. Şimal bizi bir etiketliyorsun, herkes saldırıyor, saldırılıyoruz yani. E, en son işte bir özel hastanede e, kemoterapi alıyordum. Doktorlarım, e, hastane hepsi bana teşekkür ettiler.
Yön gösteriyorsun çünkü yani.
Yön gösteriyorsun çünkü gerçekçi paylaşım var. Yapay işte benim sponsorum değildi çünkü hiçbiri.
Tabii.
Hepsi bana herkes olduğu gibi davranan doktorlar olduğu için, insan ayırmadığı için aslında doktorlarımı paylaştım. Buradan Didem Taştekin'e çok selam tabii, onkoloğum.
Pa- evet hep paylaşıyorsun. Evet. Çok önemli.
Yani çok, evet kesinlikle yani. Bu hastalıkta zaten kalbin doktorunu seçiyor.
Yani yan yana geldiğinde diyorsun ki, e, bakıyorsun şimdi seninle diyalog halinde derdini anlatıyorsun. Hemen diyor ki işte ameliyat yapacak bir şey yok. Hayır, bizim bir açıklama ihtiyacımız var.
Değil.
Kestirip atmayın bizi. Ben hayatımda yüz kere kanser olmadım.
Evet.
Ben kanser, tümörün kanser olduğunu bilmeyen cahillikteydim.
Bilgin yok.
Tümör, tümör, aa tümör ne acaba ya? Kitle alacak.
Kitle di ben de öyle biliyorum bu arada.
Ya, ya.
Kitle, hani, olur ya göğüste, orada burada kitle olur, hani.
Ben de öyle zannediyordum. Bana sonra açık açık Didem Hoca ile karşılaştığımda dedi ki e, hazırlan, saçlarını yavaş yavaş kısalt çünkü dökülme olacak.
Olur. Hımm.
İlk dört kürün en ağır kür, e, kırmızı şeytan diyoruz biz onlara.
Hımm.
Onlar zaten seni ruhani boyutta başka bir yere götüren, altı gün boyunca elini kaldıramadığın, konuşmak istemediğin, mideni bulandıran, saçını döken psikolojik ve manevi olarak en kötüsü ilk dört ay.
Sanıyorum en kötü dönemi oydu.
Ondan sonra zaten haftalık kürlerde hiçbir şey yok. Haftalık kür hep aslında senin vasıtanla da şu an haftalık kürler nasıl geçti abla lütfen biraz e, bize bilgi ver e, diyenlere de cevabım olsun buradan.
Hı hı, hı hı. Hı hı. Çok iyi olur.
E, haftalık kürlerde hiçbir şey yok. Operasyon kolay kısmı. İnanın en zor kısmı ilk dört kürdü benim için o kırmızı ilaçlar. Onları atlatınca tamamdır. Saça dökülmeye, kirpik dökülmesine hiç takılmayın. E, inanın hepsi şu an inanamazsınız.
Al işte.
Kıl fışkırıyor. <laughs> Yani öyle söyleyeyim.
Geçiyor, oluyor yani.
Evet, evet.
Derler ya kökü sende yani. Hani bizde şey olur sakal derler.
Evet.
Ne olacak yani?
En azından beklediğin güne değiyor.
Kökü sende.
Geliyor yani.
Değiyor.
Geleceğini biliyorsun.
Saçın böyle kalmalı yani.
Yani öyle mi diyorsun sen?
Bence uzatmamalısın. Bak ya bu da bir hayır.
<laughs> Gerçekten.
Yoksa kestirir misin bu kadar?
Asla denemem.
Asla. Uzun saçların vardı.
Belime kadar saçım vardı.
Evet.
Nişanlımla onu konuşuyorduk Cem. Bir gün böyle oturuyoruz masada. E, dedi ki ya aşkım dedi, senin saçların dedi şimdi çok güzel bakıyordum saçlarım. Ucundan şu kadar alsam bak ucundan. Ne yaparsın dedi.
Ya.
Seni dedim terk ederim. Ve elleriyle o tıraşladı beni.
Ya o o o videoyu hiç unutmuyorum.
O yüzden sakın büyük konuşmayın.
Böyle içim Bu arada bu dönemde tabii ki yani nişanlın ha hani hep diyeceğim, hep söylüyorum da gerçek adam gibi adam yani.
Evet. Evet, evet.
Hatta burada şu an <chuckles> hatta kafasını kaldırmıyor.
Teşekkür ederim. Evet.
Biraz böyle bir kızardı falan bir bir şey utandı.
<laughs> Utan utanıyor, utanıyor kameradan çok.
<chuckles> Gerçekten, eee, en büyük destekçin eminim ki hep oydu.
Çok.
Düğün ne zaman sorayım o zaman?
Düğün inşallah yaz sonu, böyle ne sıcak, yarın diyor.
Eee Yarın diyeyim ya, ya deyince ya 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 yarın.
<laughs> Yaz sonu inşallah böyle ne soğuk ne sıcak bir havada kır düğünü istiyoruz Allah nasip ederse.
Yaz sonu. Hadi inşallah, inşallah.
Biraz da saçlarım uzasın istedim.
O kadar saçım olsun diyor.
Evet, evet biraz saçlı olayım düğünümde istedik. Bakalım ya, hayırlısını versin.
Harika, hadi bakalım hayırlısı olsun.
Cem Özkök'le Laf Çok.
Peki bu dönemde böyle hani içten içe kırıldığın sanat camiasında hani beklediği, ha beklemek gibi değil bu olay çünkü evet hani niye bu hani aramadı gibi değil de hani olur ya hani ummadığın kişilerden o insan bekliyor ya değil mi?
Ya bekliyor tabii ki.
Besleye beklemiyor musun?
Ya bekliyorsun.
Yani hasta ol, normal bir hastalıkta bile insan dostunu şu hani N ne yaptın, iyi misin?
Beklentin var. Meslektaşlarından bekliyorsun. Hı hı.
Meslektaşların hiç oldu mu böyle kırıldığın, hani, içten içe?
Ee, e, beni en çok şaşırtan bu kadar sevildiğim oldu.
Hımm.
Mesela bana kimse bunu yansıtmıyormuş. Tanımadığım birçok müzisyen, bu Demet Akalın'la çok samimi değildik, Bengü'yle öyle, e, sayamayacağım kadar çok.
Hep gördüm, çok onlara çok hep destek oldu, çok desteklediler.
Müthiş desteklerdi. Yani Hadise bile, yani e, ben meslektaşlarımın bana bu kadar adım atmasından çok mutluyum. Derya Uluğ mesela benim arkadaşımdı tabii ki ama ondan çok daha fazla bir artı gördüm.
Hıı.
Gümüş suyu falan yolladı.
Hımm.
Hala bile yolluyor. Şimal iyi misin? Gümüş suyun gelecek. Bana çok iyi gelmişti.
Ya, ne kadar güzel.
Merve zaten Özbey bizim canım dostumdur.
Evet, onu da gördüm.
Yıllardır arkadaşım.
O da çok destek oldu.
Çok. O müthiş destektir ve hiçbir zaman ağlayarak değil de tam tersi bana e, hep böyle açıp telefon, sen atlatırsın, sen güçlü kızsın. En son artık o kadar tutmuş ki kendini Cem. Merve e, aylardır iyi olunca bana böyle yaptı.
İyi olunca mı bıraktı?
Seni kaybedeceğim diye çok korktum Şimal diye bağırmaya başladı.
Ya, ama dostluk budur zaten. Yoksa ha hiç sevmem bu arada öyle. "Ah, ne yapacağız şimdi? Vah, vah, vah."
Hayır, hayır, hayır. Vahları ben de sevmem.
S sevmem yani o seni daha çok aşağı çekiyor çünkü.
Hı, hı.
Dost dediğin biraz hakikaten ya, hani, iyileşeceksin, çok güzel olacak her şey, bak yap böyle, hani, olmalı.
Evet, evet. Kesinlikle, kesinlikle motive etmeli seni.
Evet, bence bunlar da senin için çok büyük bir şanslıydın sen.
Şanslıydım yani ben ya.
Yani
Kötü insanlar geçmedi mi bu dönem hayatımdan? Geçti. Ee, yıllarca emek verdiğim birçok arkadaşım mesela işbirliğini bitirdi benimle.
Ya.
Ee, ben kanserim ve onlara para kazandıramadığım için. En yakın arkadaşlarımdan avukat bir e, beyefendi. Birlikte kahve içiyoruz, çay içiyoruz, her şeyi yapıyoruz. Magazinde ben bir tane peruğuma attığım bir sahne var Cem.
Hı hı.
E, çünkü raporlarım çok temiz geldi. Kanserden kurtulduk artık çok şükür diye sevindiğim bir haber magazine düşmüştü.
Hı hı.
Beni açıp dedi ki ben sana bu belgeyi yolladım ama dedi, icra yollamıştı bana. E, iyileştiğini duyduğum için yolladım. Ya kanser dediğin şey öyle çabuk iyileşebileceğim bir şey değil.
Şey mi ya, grip mi bu ya? Bugün iyiyim, haftaya iyiyim.
Evet. Bana icra yolladı biliyor musun?
Şaka yapıyorsun.
<laughs> Evet evet öyle anılarım da var. Bayılıyorum. Nasıl güçlendim ama onlarla biliyor musun? Dedim ki ele.
Kimin ne olduğunu gö gö bu sana böyle yüzüne çarparak göstermiş yani.
Evet. Güzel tarafından bakıyorum olaya.
Evet, aynen, aynen.
Muhteşem diyorum. Hemen engel, hemen her yerden uzaklaşmak ve şu an hayatımda yoklar.
Her kaybettiğin bir hay bu da hayıra çıkıyor işte. Senin için bak o öyle biriymiş çünkü.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ondan para kazanma zaten.
Evet, öyle biriymiş. Kazanmayayım. Evet.
Onun hayrı bence bilmiyorum.
Asla, asla.
Hiç üzülme de ki zaten ene Aynen.
Enerjisini bile istemem onun. Merhabasını bile, merhaba enerjisini bile istemem.
Peki, eee, bunu s he soracağım bu aralar çünkü hep gündemde. Eee, bu sahne kıyafetleri.
Hı hı.
Hı. Sahnede de çok güzel, hani, estiren biri yani. Hani, her hâli ayrı, sahnede de ayrı giyiniyorsun.
Teşekkür ederim. Canımsın.
Sen ne düşünüyorsun bu konuda? Özellikle bu son, işte, Gülşen'in olayı çok patladı ve, hani, ııı, Bana şey geliyor biraz böyle herkesin çok yüklendiler mi?
Ya bence çok yükleniyorlar ya.
Çok gereksiz mi oldu? Senin fikrin nedir?
Yani dünya starlarını e, baz alıyorlar mesela. E, dünya star, starı Rihanna, Beyoncé bir şeyler giydiğinde wow!
Jennifer Lopez falan.
E, hepsi aynı model giyiniyorlar aslında.
Hepsi.
Hepsi mayo ile çıkıyor. E, hani modernleşiyorduk, hani daha tabii canım yani.
Daha da çıplak çıkıyorlar bu arada onlar. Hi- hiç yok öyle üstüne falan o tü- tüllü müllü hiçbir şey yok yani.
J- asla, asla hiçbir şey yok. Ya ben Gülşen'i <clears throat> abartı bulmuyorum bu arada. Çünkü çok güzel bir kadın. Kendine çok iyi bakan, kırklarında bir kadının bu kadar fit olmasını ben te- ayakta alkışlıyorum bir kere.
Dün yazdım ben de şeyde, e, köşemde. Ben kendimi bildim bileli bu arada hep öyleydi.
Hep öyleydi Gülşen. Sarışın'ın klibini hatırlar mıyız?
Yani Yurtta Aşk, Sarışınım daha da daha da çıplaktı yani hep öyleydi.
Evet. Remix versiyonu. Daha.
İnsanlar biraz şeye takıldı galiba. O hareketlerinden eğilmesi falan.
Evet.
Acaba orada onu, onu yapmasa mıydı dedim. O da ins- bu kadar tepki almaması için yapmasa mıydı acaba?
Bence zaten kıyafet, kıyafetinden çok ha, belki de çok, o hep zaten böyle seksi pozlar vermeyi seven, fotoğrafçıya çalışan.
O da onun farkında mı değil? Hani hep öyle biraz estetik bir kadın çünkü. Evet, hani şimdi şey oldu. Aynen hani match oldu aslında.
Evet, evet.
Hem öyle üstü, e, hem hareketler biraz bence o Türk halkına fazla geldi.
Bir de o hareket. Bence de. Ya şu açıdan bakabil- bakabiliriz.
Sahne olarak.
<clears throat> Ben kıyafetini asla açık bulmuyorum. Ee, çok güzel, çok da yakıştırıyorum ama hareket birazcık e, orada tabii ki de eşlerimizle gittiğimiz zaman e, o hareket biraz fazla kaldı.
Buna takıldılar zaten hani insanlar.
Ben ben de olsam takılırım yani.
Şimdi mesela sen orada bir müşteri olsan hani eşinle şimdi adam bakacak, karşında sana eğilen biri var orada.
Eşimle gidiyorum. Yani derim ki bakacak yani. Evet.
Ne yaparsın? İster istemez o bak bak hani bir şey olabilir.
Yani öyle giyinmiş bir kadına bakmak başka bir şey ama öyle bir giyinmiş kadını bir de o hareketiyle meç edilmiş e, erkek dünyasını başka bir boyuta sokup da izletmek başka bir şey.
Peki böyle mutluyken de hazır yeni bir şarkı, bir anlaşma, bir şeyler var mı?
Var, var. Çok güzel.
Çok heyecanlıyım. Ben bekliyorum. Bir şeyler var.
Çok güzel. Ay evet.
A- anladım.
Ben, ben deliriyorum şu an. O kadar özledim ki sahneleri. Çok ara verdim çünkü.
Gerçekten.
Pandemi üzerine bir de hastalığımla birlikte çok ara verdim. Ee, biz Berkay, bizim şarkıcı Berkay'la e, anlaşma yaptık.
Evet.
E, prodüktörlüğümü o yapacak.
A, süper. A, şahane.
Evet.
O zaman efsane bir şey geliyor bence.
E, çok güzel ve gerçekten çok güzel planları var. E, bir de beni çok özgür bırakarak e, bu saatten sonra müziğimi de üzülerek değil daha hevesli ve daha sakin yapma taraftarıyım.
Say Hı hı.
E, ve beni en iyi anlayan da şu an Berkay. E, onunla anlaşmamızı yaptık. Çok güzel bir şarkı bulduk.
Wow! Hadi bakalım. Hayırlı olsun inşallah.
İnşallah o şarkıları çıkaracağız yakında.
Şahane, çok güzel.
Evet.
Bir de canlı canlı çok özledim ben senin sesini ya. Şöyle bir kısa bir şey içinden gelirse.
Vallahi bir tane yapayım mı? Aa, hep aynı şey geliyor ama Ahmet Kaya geliyor direkt ya.
Mesela ne şarkı geliyor? İlk Ahmet K ama ya.
Vallahi çok seviyorum, evet.
Sen yani direkt şey
Söylüyorum.
Söyle bakalım.
<chuckles> Acımasız olma şimdi bu kadar. Dün gibi, dün gibi çekip de gitme. Bırak da sarılayım ayaklarına. Kum gibi, kum gibi ezip de geçme. Acımasız olma şimdi bu kadar. Dün gibi, dün gibi çekip de gitme. Bırak da sarılayım ayaklarına. Kum gibi, kum gibi ezip de geçme.
Vallahi bak tüyler diken, gözler pıt.
Ya. <laughs> Canımsın.
İnanamıyorum ya. Çok yakışıyor bu şarkı.
Teşekkür ederim.
Ağzına sağlık, yüreğine sağlık.
Sağ ol.
Son olarak, eee, seni sevenlere, takipçilerine, bu hastalıkla mücadele verenlere böyle nokta atışı tavsiyelerin neler olacak? Şunu yapın, şunu yapmayın. Hani konuştuk gerçi ama hani böyle son olarak söylemek istediğin bir şey var mı?
Hı hı. Ee, çok önemli bir şey söyleyeceğim. Ee, vücudumuza dokunmaktan utanmamalıyız. Ee, insanlar kendine dokunmalı. Ee, bu hastalıkta en önemli şey erken teşhis.
Çok, çok pardon. Sen nasıl anladın bu arada gerçekten hani bir, eee
Ben, e, benim çok geç oldu. Ben üç yıl bedenimde taşıdım elime gelmesine rağmen.
Öyle mi? Bile bile. Bak bunları söyle ki bence gerçekten belki çok var böyle.
Evet, evet. Benimki, evet. Doğru söylüyorsun. Buna hiç dokunmadık. Bu noktayı kimse de sormamıştı.
Evet, asıl bu.
Çok iyi oldu şu an.
Çok güzel söyledin. Ben hemen aklıma o geldi.
Muhteşem.
Asıl bu bence olay.
Evet, asıl...
Erken teşhis hayat kurtarır derler. Hani bence bundan bahsetmelisin.
Evet, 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 evet. Hemen bahsedeceğim o zaman. Özet geçeceğim.
Hı hı.
Ben üç yıl boyunca e, kitle elime gele, gele, e, gelerek e, koltuk altımın yanında mememin sağ tarafında dışarı doğru çıkmaya başladı. Hep dedim ki öncesinde de benim göğsümde protezlerim vardı. Protez yapıyor herhalde. Spor yaparken kasıldı vesaire.
Hı hı.
Hep böyle erteledim. E, ertelenmemeliymiş arkadaşlar. E, çünkü ben bunu üç yıl bedenimde taşıyarak on dört santime getirmişim ve dördüncü evreye taşımışım. İki tane metastasım var. Biri kürek kemiğimde, e, diğeri de koltuk altı lenf bezlerimde. Aslında erken teşhis edilseydi belki göğsüm alınmayacaktı. Belki de bu kadar saç, saçlarım da dökülmeyecekti. Kayıplarım bu kadar fazla olmayacaktı. O yüzden tek isteğim e, kadınların göğüslerini kontrol etmesi, banyodayken koltuk altına, çünkü direkt koltuk altından o ele geliyor.
Tabii ele geliyor.
İlk metastas yaptığı yer koltuk altı lenfleri.
Hı hı.
E, kontrol etmenizi istiyorum. Hiçbir şeyi ertelemeyin. E, ertelediğiniz müddetçe böyle hikayeleri dinliyor olacaksınız. Ya da siz anlatacaksınız.
Evet, çok doğru.
Anlatmamak için erken teşhis hayat kurtarır diyorum.
Gerçekten öyle.
Yüreğine sağlık, ağzına sağlık.
Çok teşekkür ederim.
İyi ki geldin.
Davet ettiğin için çok teşekkür ederim.
Ayaklarına sağlık. Ben teşekkür ediyorum ve gerçekten çok faydalı bir yayın oldu bence. Hani hani evet, çünkü hani insanlar, eee, işte bunları duymak ve hani öğrenmek istiyor.
Öyle mi diyorsun? Çok sevinirim.
Bence çok faydalı bir iş, fa- faydalı bir iş oldu yani.
Sen, sen ne zaman çağırırsan gelirim. Her zaman.
Ayaklarına sağlık canım benim. Çok çok teşekkür ediyorum.
Sen başkasın. Senin enerjin, senin şıklığın, efendiliğin benim için kalbimde bir starsın sen.
Sen de öyle. Çok teşekkür ediyorum. Karşılıklı duygularımız. Çok teşekkür ederim canım benim. Öpüyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Cem Özkök'le Laf Çok.